Peki efendim, ben tekrar bu konuya, dava konusuna dönmek istiyorum. Şimdi haberini bizden mi aldınız?
Ben şimdi duydum.
3750 lira para cezası aldınız.
Evet.
Ajda Hanım'dan davasından da ucube dediğiniz için.
Evet. Evet.
Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Hiçbir şey söylemek. 3750 avukatım kanalıyla yatırtırırım, olur biter.
Temize gitmeyecek miyiz efendim?
Yani temize gitsem ne olacak 3000 lira Allah aşkına. Makyaj parası bile değil. <laughs>
Efendim, benim bildiğim kadarıyla biraz araştırmamız sonucunda bu gerginliğiniz geçmişe dayanıyor. Nükhet Duru'nun da bir açıklaması oldu. 25 sene önce uçakta Ajda
Uçakla değil, hayır, o bilmiyor.
Hanım'ı
Gazinoda, gazinoda. Dalyan Gazinosu'nda, İzmir'de.
tokatladığınız doğru mu efendim?
O
Şimdi sıra sana gelecek.